Şöyle bir anım var. Bir kere onun bir de köpeği var. Çok sevdiği bir köpeği var. İşte ondan bahsediyordu falan, işte böyle seviyorum, çok seviyorum köpeğimi. Annem nerede şimdi, çok ilgilenemiyorum falan filan demişti. Dedim ki hani köpeğini mi daha çok seviyorsun, sörf yapmayı mı daha çok seviyorsun?
Köpeğini mi daha çok seviyorsun, sörf yapmayı mı daha çok seviyorsun demiş.
Şimdi
Çok zor bir soru ama.
Evet.
evet, çok zor bir soru. Köpeğim benim için aileden biri gibidir. Annem hatta kız kardeşin der. Ben hep öyle konuşulur, ablan falan diye köpeğimle konuşulur. Babam bazen isimlerimizi bile karıştırır. Çok komik ama yani hani böyle <laughs> gayri ihtiyari bazen. Bizim için çok özel bir değeri vardır ve ben Barbie'nin bana yarışlarda şans getirdiğine inanırım. Benim yanımda olması daha hani onun gerçekten onun yanımda her yarışta yanımdadır ve kupa töreninde de neredeyse şeye gelir, yani o kürsüye çıkmaya çalışır.
Ay yerim onu da.
Dolayısıyla benim için çok özel bir hayvan.
Çok önemli.
Gerçekten hayvan demek bile garip geliyor.
Zaten tercih edilmesi çok zor.
Hani o dediğim gibi bu komik tabii esprili bir soru.
Tabii espri
Ben ona mesela oyunculuk yapmakla köpek arasındaki farkı sormam, köpeğiyle olan duygusunu sormam gibi bir şey.
gibi bir şey.
Hani ben de tabii ki esprili bir cevap verdim ona.
Tabii.
İşte dedim yani hani şu anda işte Barbie, yani eğer Barbie için sörfü bırakıp bir yere gitmem gerekse 10 kere giderim ama bana böyle bir şey sorma dedim. Yani ikisi apayrı.
Tabii. Ama zaten şaka sormuş.
Birisi aşk, birisi sevgi.
Değil mi?
Tabii tabii.
<laughs> Çok özel bir durum dedim yani.
Birbirlerinden kopmuyorlar.
Evet.
Evet.
Peki yine sırada diziden bir oyuncu var.
Ekip arkadaşı diyoruz ya.
Evet, Özgür Ozan, bakalım neler söylüyor.
Müthiş, müthiş bir insan.
<laughs>
Böyle çok toplumsal bir soru olacak ama mesela kullanmadığı malzemeleri var mı? Sörfle ilgili kullanmadığı malzemeleri var mı? Yani ben kendim için istemiyorum. Bu spora gönül vermiş olan arkadaşlarım belki malzemeleri yoktur. Onlara vermek isteyebilir.
Evet, Özgür bunu özellikle sormuş tabii ki. Çünkü onun çok hoşuna giden bir şey olmuştu. Ben bir sonraki malzememi satmak yerine büyük bir çoğunluğunu genç ve genç sörfçülere ya da çocuklara dağıtıyorum. Ama sörfte başarılı gördüğüm çocuklara dağıtıyorum. Biz bunu konuşmuştuk onunla bir gün. Herhalde bu nedenle sormuş soruyu.
Evet.
Özgür de müthiş bir insan. Gerçekten setimize inanılmaz bir mutluluk katıyor. Devamlı bizi güldürüyor. Hatta şey çok komik oluyor. Bir çatışma sahnesine çıkacağız. Biraz sonra gayet ciddi bir şekilde suçluları falan tutuklamamız gerekiyor. Fakat otobüs şeyimizin, minibüsümüzün içinde bir espri patlatıyor. Tabii onlar hemen oyunculuk çok profesyonel oldukları için çıkıp değişiyor. Ben gülerek çıkıyorum. <laughs> Orhan abi Çağla güldü, tekrar çıkın. <laughs> Ama sadece o yüzden yani.
Peki Zafer Ergin nasıl? İlker İnanoğlu nasıl? Bütün ekip nasılsınız? Bir anınız var mı?
Şimdi hepsi tek tek çok özel. Yani Zafer abi zaten yılların oyuncusu. Onunla oynarken gerçekten amirimle konuşuyormuşum gibi hissettiriyor bana. <laughs> İlker İnanoğlu inanılmaz titiz, gerçekten işine inanılmaz önem veriyor. Çok saygı duyuyorum onu izlerken. Her en küçük detayla çok ilgileniyor. O da öyle, çok bana başında çok güzel detay. Yani bir de o kadar hassaslar ki hani bir şey söylemeye de çekiniyorlar. Yani ben aslında istiyorum ki istedikleri kadar eleştirsinler. Sonuçta onların işlerini yapmaya çalışıyorum. Ben aslında sporcuyum ama onların işlerini yapmaya çalışıyorum ve tabii ki bir sürü hatamı görüyorlar. Tabii ki daha çok başındayım. İstedikleri ama o kadar hassaslar ki böyle laf arasında bir şey söylemeye çalışıyorlar.
Kırmamak için.
Dedim ki ya ne olur rahat rahat söyleyeyim ve şimdi hepsi daha rahatlar ve istedikleri kadar uyarıyorlar. Dolayısıyla da o Şevket.
Şevket de bayağı bu uğraşıyor herhalde seninle orada. <laughs>
Ama onlar renk katıyor.
Şevket <laughs> müthiş.
İşte setin
Tabii canım.
İşte dediğim gibi onlar setin renkleri.
tadı tuzu.
Yani
Evet.
Renkleri değil mi?
gerçekten Özgür de Şevket de müthiş esprili insanlar. Şevket devamlı hepimizi korkutuyor. Silah patlar devamlı setin ortasında.
Aradan böyle bir paralar atıyor kafamıza geliyor falan.
Evet yani olsun işte, sen de biliyorsun yani.
<laughs> Aynen öyle.
Çağla'cığım biz de bu gelenek haline geldi.
Hı hı.
Artık programın da sonuna yaklaşıyoruz.
Hı hı.
Bütün bu programa katılan ünlü sporcular senin gibi mutlaka bir anısıyla eşlik ediyor. Ve izleyiciyle paylaşıyor.
Hı hı.
Senden de böyle hoş, güzel, keyiflendirici bir anı bekliyoruz.
Hı. Şey anlatayım. Maui'de geçen sene antrenman sırasında benim inanılmaz bir köpek balığı korkum var. Ve evet ben <laughs> yarışlardan bir tanesinde de çok yakından gördüm.
Hepimizde var.
Ama hani orada gördüğüm yerde tehlikeli olmadığını biliyordum ama Maui'de görmeyi hiç istemiyorum. Çünkü oradakiler çok tehlikeli ve her sene de bir tane köpek balığı saldırısı yaşanıyor orada. O yüzden de büyük bir şeydeydim zaten. Çok tedirgindim yani.
Sıra sende mi diye düşünüyorsun.
Aynen öyle. İşte bu biraz önce görüntülerde gördüğünüz stand-up paddling dediğimiz sörfte de değilim. Yani board'un üzerinde şey böyle kürekle çektiğimiz ve dalga üzerinde çalışmak için onu yapıyorduk.
Demin seyrettiğimiz gibi.
Yani sörfe faydası olsun diye. Onunla da dalgaların tam arasındasınız. Büyük dalgaların tam arasına giriyorsunuz. Öyle bir anda ve tabii çok kalabalık bir yerde yapıyoruz sörfü. Böyle 20 kişi falan var etrafında en az aynı şeyi yapmaya çalışan. Böyle bir anda bir siyah karartı gördüm. Ve nasıl bağırıyorum? Çığlık çığlığa köpek balığı diye ve işte sahilde de benimle birlikte herkes. Sahile meğersem kaplumbağaymış. Ama tabii evet su kaplumbağası ve ama su kaplumbağaları orada çok normal olduğu için artık kimse aldırmıyor tabii.
Su kaplumbağası. Bir de kocaman
Fakat ben köpek balığı diye bağırınca herkes çıktı ve özel böyle şeyler, korumalar falan işte ne var falan diye
Tabii.
alarm
geldiler böyle.
Bomba gibi.
verildi yani.
Yani köpek balığı şey kaplumbağaymış falan, <laughs> ben peki.
Tabii. Bomba alarmı gibi bir... <laughs>
Yani olma ihtimali de var sonuçta. Onun için
Tabii tabii tabii.
Evet, tabii.
bayağı bir korkmuştum.
Hayır.
Çok teşekkür ederiz. Programımıza konuk oldun.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Türkiye'ye sörfü sevdirdin. Özellikle bana. Malzemelerin yoksa ben alabilirim. Yani çocuk olarak başlayabilirim <laughs> sörfe.
Tabii ki bundan sonra önümüzdeki sene kalan malzemeleri sana yönlendiriyorum o zaman.
Evet. Evet, tamam. Teşekkür ederiz.
Burada ben daha çok mutlu oldum tabii.
Tabii.
Bugüne kadar hep sen mutluydun.
Evet. Ha, evet.
Hep iki erkek bir sen kalıyordun. Şimdi ben iki tane güzel kadınla birlikteyim.
<laughs> Şimdi resim çektirirken de seni öne alacağız. Evet.
Hakikaten ben de hem Çok keyif aldım.
Ben de öyle.
Çok güzel program oldu. Renk kattın.
Çok teşekkür ederim ben de.
Çok mersi.
Evet, ilk bayan konuğumuz. O yüzden de
Evet.
İlk bayan.
evet, evet.
Evet.
Aa, çok güzel.
Onun için çok
Bugüne kadar
<laughs>
mutluyum diyorum ya. Hem güzellik var, hem sohbet güzel, hem keyif var.
bu sefer Hakan'ı biz ortaya aldık. Normalde ben orada oturuyordum iki erkeğin arasında.
Onun için evet, ikinizin ortasında oturmak da büyük keyifti zaten.
Çok mersi.
Çok tamam, bir gel vallahi çok güzel olur.
Ben arada uğrarım. <laughs> Siz çağırabilirsiniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kendine çok iyi bak. Başarılar dileriz. Hatta dünya şampiyonu olarak görelim seni.
İnşallah.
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 Çok teşekkürler. Evet, Sporun VIP adresi Sportmen'de bu haftaki konumuz Çağla Kubat'tı. Hafta yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, spor yapın, sağlıklı kalın. Sportmen'den ayrılmayın.
Her zaman olduğu gibi tüm sağlık, güzellik ve mutluluklar sizlerle olsun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.